Evet. Nereye gidiyorsun? Pazara mı gidiyorsun? Portakal mı satacaksın yoksa? Evet. Kamyonlarla portakal taşıyoruz. Boşaltıyorum ben. Boşaltmayayım mı? Taşıyorsun. Aa, kaza yaptık. Dur. Dur. Kasamızı takalım. Evet, kasamızı taktık mı? Evet, yükle portakalları. Hadi başla sürmeye. Hadi. Aa, yıkıldı. Yıkıldı. Bu mandalinaları kim yiyor? Sen mi yiyorsun? Evet, bu ne? Portakal. Oo, mandalina. Hadi at. Hadi gidiyoruz. Koy arabaya. Hadi gidiyoruz. Kamyonumuzu da aldık. Evet, evet. Evet, evet, haklısın. Bak ne güzel. Hadi. Hadi sür arabayı.